Faiz nedir? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, faiz dinimizde yasaklanmış ve haram kılınmış bir şeydir. Bununla alakalı ayet-i kerimelerde çokça Rabbimiz faizin haram olduğunu bizlere beyan etmektedir. Mesela bu ayetlerden en meşhuru Bakara suresinde geçen Estaizu billah ve ahallallahu'l bey'a ve harramer riba. Allah Celle Celaluhu alışverişi helal kıldı, faizi ise haram kıldı buyuruyor. Müşrikler faiz ile alışverişi aynı görüyorlardı. Alışveriş aynı faiz gibidir. Faiz aynı normal alışveriş gibidir. Bir farkları yoktur diye görüyorlardı. Ama Allah Celle Celaluhu bu ayet-i kerime ile faizin alışverişten farklı olduğunu, alışverişin helal, faizin haram olduğunu bizlere bildirmiştir. Yine başka ayet-i kerimelerde Ya eyyühellezine amenuttakullâhe ve zerû mâ bakiye miner-ribâ in kuntum mu'minin. Ey iman edenler! Allah'tan sakının, takva üzere yaşayın ve faizden arta kalanı, fazlalık olanı bırakın. Yani bir faiz anlaşması yaptığınız zaman karşı tarafla henüz tahsil etmediyseniz ne yapın? Sadece benim verdiğim ana miktarı bana ver, fazlasını verme diye o fazlalığı sahibine iade edin buyuruyor eğer müminseniz. Eğer bunu yapmazsanız devamında Allah'a ve Resulüne harp ilan etmiş olursunuz buyuruyor. Bu kadar ağır ve tehlikeli bir şeydir. Yine buna benzer başka ayet-i kerimelerde de faiz yasaklanmıştır, haram kılınmıştır. Fakat faizin çeşitleri, nasıl gerçekleşeceği, buna dair detaylı bilgiler ayet-i kerimelerde yoktur. Faiz haramdır, faiz yasaktır ama faizin detayıyla alakalı biz bilgileri hadis-i şeriflerde buluyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin beyanıyla bunları anlamış oluyoruz. Bununla alakalı tabi kitaplarımıza baktığımız zaman kaynaklarımız faizi nasıl tanımlıyor? En genel ifadesiyle faiz fadlun halin anil ivaz, yani karşılıksız fazlalık olarak tarif edilir. İki ürün birbiriyle değiştiriliyor ise birisi diğerinden fazla ise o fazlalığın bir karşılığı yoktur ve o fazlalık faiz olarak değerlendirilir. Genel tarife bakacak olursak bu şekilde. Tabi bu fazlalık bazen hakiki bir fazlalık, bazen de hükmü bir fazlalık olabilir. Mesela 10 gram altınla 12 gram altını birbirine değiştirdiğiniz zaman burada hakiki bir fazlalık vardır.
Ama 10 gram altınla yine 10 gram altını birbirine değiştirdiğinizde fakat altınlardan birisini peşin değil de bir ay sonra vadeli bir şekilde ödemeyi anlaştığınızda bu vadeli olması, bu da yine faizdir ki buna da riben nesa deniyor. Buradaki fazlalık hakiki bir fazlalık olmasa da arada bir zamanın olması da hükmen fazlalık olarak sayılıyor. O yüzden iki şekilde, yani ribel fadıl ve riben nesa dediğimiz iki tür ortaya çıkmış oluyor. Birisi fazlalıktan kaynaklı faizdir. 10'a 12 örneğinde olduğu gibi. Diğeri ise riben nesa, zaman araya girdiğinden dolayı oluşan faizdir ki bu da hükmen yine fazlalık gibi görülüyor fıkıhta. Şimdi bu meseleye hadis-i şerifler zaviyesinden bakacak olursak bu noktada en temel hadis-i şerif 6 kalem malı zikretmektedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde altın, gümüş, arpa, buğday, tuz ve hurmayı zikrederek bunların birbiriyle değişimi söz konusu olduğunda, yani her biri kendi arasında birbiriyle değiştirildiğinde mutlaka mislen bi mislin, yani altına altın değiştirilecekse, gümüşe gümüş değiştirilecekse, hurmaya hurma değiştirilecekse bunlar mislen bi mislin, yani ağırlık bakımından aynı birbirinin misli olması gerekir buyuruyor. Yine bir başka şart da yeden biyedin, elden ele olmasını şart koşuyor. Hem misli misline olacak hem de elden ele, yani fiziki olarak hemen orada değiştirilecek, vade olmayacak. Bu şekilde bu altı kalem malı zikredip bunların ancak bu halde değiştirilebileceğini, aksi halde faiz olacağını bizlere beyan ediyor. Tabi fukaha bu hadis-i şerife ve buna benzer bu manada yine gelen varit olan başka hadis-i şerifler de var. Bunlara baktığında buradan bir illet çıkarıyor. Biz yani faizin sadece bu altı kalem malda gerçekleşmeyeceğini biliyoruz. Bunlar tabii ki bize örnek olarak zikredilmiştir ama peki buna benzer mallarda da faizin cereyan edebilmesi için bir ortak nokta, bir illet bulmamız gerekiyor. Fukaha bu noktada i'mali fikir yapmışlar ve Hanefi fakihleri buradaki temel illetin cins ve kadir birliği olduğunu söylemişlerdir. Yani eğer değiştirilecek olan iki ürün, yani bir tarafta diyelim satıcı var, bir tarafta alıcı var. Bunlar elindeki ürünleri birbirine değiştirecekler. Bu iki ürün eğer hem cins birliği hem de kadir birliği taşıyor ise İkisi de mesela altın, cinsleri aynı. İkisi de kadir birliği yani veznilik bakımından ikisi de tartıyla satılan ürünlerdir. 1 grama 1 gram şeklinde satılır. İnsanlar bunu gramla, vezin ile alırlar. O zaman bu iki üründe ne oldu? Hem cins birliği meydana geldi hem de kadir birliği. O zaman bu iki illet de kendisinde varsa hem ribel fadıl yani fazlalık faizi hem de riben nesa gerçekleşmiş olur. Her ikisi de haram olmuş olur. Yani bu iki ürünü biz ne fazlasıyla birbirine değiştirebiliriz, 10 grama 11 gram yapabiliriz, ne de velev ki gramları eşit bile olsa vadeli şekilde de alamayız. Yani 10 grama 10 gram vereyim ama ben 10 gramı biraz sonra, yani bir ay sonra, bir hafta sonra sana teslim edeyim. Bu vadede yine haram görülmüştür, haram kılınmıştır. Eğer bu iki illetten sadece birisi varsa, yani iki ürün birbirine değiştirilecek ve bu iki illetten sadece birisi kendisinde var. Sadece cins birliği var veya sadece kadir birliği var. O zaman burada ribel fadıl caiz olurken, yani ribel fadıl gerçekleşmezken riben nesa gerçekleşecektir. Mesela örnek olarak verelim. Altın ve gümüş. Her ikisi de veznidir. Her ikisi de tartılarak satılır. Vezin bakımından bir birliktelik var. Ama her ikisi de aynı cins değildir. Altın başka bir cinstir, gümüş başka bir cinstir. O zaman bunların birbirine değişiminde ribel fadıl yani fazlalık faizi söz konusu olmayacaktır. Birisinden 1 kilo, birisinden 100 gram olabilir. Bu faiz sayılmayacaktır. Fakat burada da riben nesa dediğimiz yani vadeli olma durumu haramdır. Mutlaka peşin olarak değiştirilmesi gerekir. Ben sana 1 kilo altın vereyim, sen de bana bir hafta sonra 10 kilo gümüş getirirsin. Böyle bir alışveriş de yine caiz değildir. Bu da faize götürecektir. O yüzden temel olarak meseleye bakacak olursak, yani eğer cins ve kadir, kadirden maksat da vezin ve keyil dediğimiz ölçülerdir. Veznilik yani ağırlıkla satılan mallara deniyor. Keylilik ise hacim ölçü birimidir. Yani mesela 50 santime 50 santim genişliğinde, işte 1 metre uzunluğunda bir kap olduğunu düşünün. Bu kap dolusu satılıyor. Bu keyli satış deniyor buna. Ağırlığına değil de o hacmine bakılıyor. Eğer vezninde, keylinde birliktelik var iki ürün arasında, cinsinde de birliktelik varsa hem ribel fadıl hem de ribel nesa gerçekleşmiş olur. Ama sadece cins birliği veya sadece kadir birliği söz konusu ise o zaman bu iki ürün arasında ribel fadıl söz konusu olmaz. Fazlalık faizi söz konusu olmaz ama bu iki ürünün vadeli şekilde satılması birbirine caiz değildir.
Temel olarak faizi bu şekilde tanımlayabiliriz. Tabi bunun haricinde yine faiz olarak değerlendirilen başka bir takım şeyler de vardır. Mesela fasit şartların tamamı aslında faiz olarak kabul edilir. Yani bir ürünü satarken fiyatının meçhul olması, taraflardan birisine menfaat sağlaması ve benzeri gibi akdi fasit eden bir takım şartlar ve alışverişler de yine faiz olarak kabul edilir. Rabbim faizin her türlüsünden cümlemizi muhafaza eylesin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.